Herkese iyi hafta sonları sevgili izleyiciler. Evet, bazı hesaplamalarla karşınızdayız bu sefer. O TOKİ son bir haftadır gündemin en yoğun maddelerinden bir tanesini işgal ediyordu. Yani ekonomi anlamında ev sahibi olmak isteyenler için yapılan proje oldukça farklı tepkiler getirdi. Bugün onu konuşacağız ki zaten ilk açıklandığı sırada projenin çok güzel bir şey olduğunu, hayalinde ev almak olan isteyen dar gelirli vatandaşlar için cazip olduğunu konuşmuştuk. Ödenecek taksit tutarı çevresinde. Fakat daha sonraki günlerde farklı açıklamalar bir anda hesapları alt üst etti. Onu yatırdık bize masaya. Merhabalar Ebru.
Merhabalar Özgür, merhabalar sevgili izleyiciler. Evet, ilk gün gerçekten yani hani o taksitlerin tabii neye göre belirlenip revize olabileceği 6 ayda bir bilmediğimiz için hani o taksitlerle ve söylenilen fiyatla aslında bize çok makul gelmişti ama görünen öyle değil. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Taksitlere geçeceğiz tabii. Hatta çok ciddi böyle inanılmaz büyük artışlardan falan bahsediliyor. Hesaplayanlar açıklamışlardı. Çok ütopik geldi bize. İnanamadık. Oturduk Özgür'le <laughs> hesap makinesiyle gerçekten biz de hesapladık. İnanılır gibi değil. İşin içinden çıkılabilir gibi değil. Hatta bugün bile aslında işin içinden çok çıkılabilir gibi değil. Bakan Kurum'a sordular. Hem asgari ücret hani hem ev kirası ödeyip hem de arkasından bu taksitleri nasıl ödeyecekler dediğinde eşinden dostundan alabilir, biraz dişini sıkabilir, ek mesai yapabilir şeklinde bir cevap gelmişti. Bir de istersen önce şunu bir konuşmak lazım Özgür. Hani 80 bin lira yani %10'unu ödemek gerekiyor ya, 60 bin lira ya da 80 bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor.
Evet.
Eğer kenarınızda öyle bir paranız yoksa bunu nasıl ödeyeceksiniz? Eşinizden, dostunuzdan eğer bu parayı talep edip borç olarak talep edeceksiniz, artık hiç kimse kimseye Türk lirası olarak borç vermiyor. Zaten bu kadar borç bulabilmek de çok zor da hani velev ki çevrenizde zengin arkadaşlarınız var ya da hani kenarında bu kadar parası olan arkadaşınız varsa da dolar ve euro üzerinden ya da altın üzerinden verecek.
Anneniz babanız destek çıkarın dedi.
Tabii ki kendi de hani parasının değer kaybetmesini göze alamayacağı için. Tabii o para siz ödeyene kadar o 80 bin lira ya da 60 bin lira kaç bin lira olacak? Orası da ayrı bir tartışma konusu tabii.
Evet. Bir de zaten hani insan bir köşeye para attıysa yani hiçbir Türk vatandaşı bunu TL olarak köşeye atmıyor zaten yani.
Evet. Aynen.
Değerli gördüğü şey neyse parasının değer kaybetmeyeceğine ve değer kazanacağına inandığı şey, senin de söylediğin gibi dolar, euro ya da altın olarak yapıyor. Borç vereceği sırada da şu kadar gram altın verdim diyerekten onu nota yazıyor.
Aynen.
Tutup da 80 bin lira diyerekten yazmayacak. Yani burası ayrı bir soru. Diğer taraftan yaptığımız hesap yani yanlış mı yaptık, doğru mu yaptık bilmiyorum. Doğru yaptığımız üzerinden 2-3 sağlamasını da yaptık. Oradan da test ettik. Ne yazık ki hakikaten fahiş bir rakam çıkıyor ortaya. Ve bir de hadi dedik tamam, sadece ev taksiti, memur maaşlarına endeksli, memurların 6 ayda bir alacağı zama göre TOKİ'nin O idare heyetinin belirleyeceği bir zam üzerinden zamlanacak.
Evet.
Orası da muallak, daha ne kadar değil. Yani memura şu kadar zam yapıldı, biz bakın vatandaşı korumak için şu kadar düşük yansıtıyoruz da diyebilir. Yine de bir şey değiştirmeyecek. Çünkü birazdan rakamları aktardığım sırada ne kadar oynayabileceğini tahmin edersiniz.
Evet.
Ortalama dedi ki 6 ayda bir %15 zam alsın memurlar. Bakın o enflasyon hesaplamasına falan girmiyoruz. Normalde yapılan zam hep enflasyon endeksli bir şekilde yapılır. Asgari ücretinin de, memurun da, emeklinin de, asgari ücretinin de hepsininki. Şimdi birinci yılın sonunda memur maaşlarına 6 ayda bir %15 zam yapıldığı sırada 2180 2280 lirayla başlamış olduğunuz taksit bir yıl sonra 3015 liraya çıkıyor. Küsuratlarına girmiyorum. İkinci yılda 3987 lira. Üçüncü yılda 5273 lira. Dördüncü yılda 6974 lira. 5 9223. Altıncı yılda 12.198. Yedinci yılda 16.132. Bunlar taksitler, aylık taksitler, altını çizerek söyleyelim. 8. yılda 21.335. 9. yılda 28.216. 10. yılda 37.315. 11. yılda 49.350. 12 yılda 65.000, küsuratları da sileyim başımız ağrımasın. 13. yılda 86.000 lira, 14 114.000 lira, 15. yıla geldiğimizde 150.000 lira, 16. yılda 199.000 lira, 17. yılda 264.000 lira, 18. yılda 384.000 lira, 19. yılında 461.000 lira ve 20. yıla artık bu seneki ev bana ait olacak dediğiniz yıl her ay ödeyeceğiniz taksit 610.000 lira.
600 bin liranın üzeri. Yani aslında neredeyse bugün bize lanse edilen bu evin toplam değeri bu kadar denilen rakamı biz taksit olarak ödeyeceğiz 20 yılın sonunda.
Her ay.
Peki Özgür, tamam, yani işte 800 bin lira olacaksa bir asgari ücretlinin maaşı, tamam 610 bin lirayı ödeyelim aylık olarak.
Evet.
Peki onu da hesapladık. Onu da paylaşır mısın izleyicilerimize?
Evet.
Asgari ücret ne kadar olacak?
Evet. Burada da aynı mantıkla gittik. Hatta asgari ücret için birazcık daha polyannacı olduk. Yani asgari ücrete bilmiyorum bugüne kadar herhangi bir yılbaşı döneminde %20 gibi bir zam yapıldı mı? Bu sene enflasyon altında kaldığı için mutlu etmek adına bile Temmuz ayında güncelleme geldi.
Evet.
Ona rağmen gelen rakam 5500 lira. Şu an 5500 lira çalışan bir asgari ücretli ödüyor.
Bir de her zaman memur maaşları asgari ücret emekli maaşlarının üzerinde zam alır. Ama biz onu da düşünmedik.
Evet.
Yine gerçekten polyannacılık oynadık. Oldukça da iyi bir zam getirdik asgari ücretliye de.
Evet.
Ona rağmen hesapta ne çıktı?
Evet, şunu da altını çizelim. Ne demişlerdi bu TOKİ projesi açıklandığı sırada? Asgari ücretin 3'te 1'ini mi geçmeyecek demişlerdi.
Evet.
Ödenecek taksit tutarı asgari ücretin 3'te 1'ini geçmeyecek demişlerdi. Her ay dedi ki, ama her sene dedi ki asgari ücret %20 zam alsın 20 yıl boyunca. Bunu da böyle düz matematik üzerinden gittik. Birinci yılda asgari ücret 6600 lira oluyor. İkinci yılda 7920. Üçüncü yılda 9504. Dördüncü yılda 11.404. Beşinci yılda 13.628. Altıncı yılda 16.422.
7. yılda 19.707, 8. yılda 23.648, 9. yılda 28.374, 10. yılda 34.024 lira. 10 yıl geldik bakın.
Evet.
Peki 10.
Galiba 9.
yılda
yılda eşitleniyor, değil mi?
10. yılda asgari ücretli 34.000 küsür lira maaş alırken 10. yılda ödeyeceği taksit aylık 37.000 lira. Denge 10. yılda bozuluyor. 10. yıla kadar bir tık asgari ücret ödeyeceği kiranın üstünde, taksitin üstünde kalıyor. 10. yıldan sonra terse dönüyor işler. 11. yıl asgari ücret 40.000, 12. yıl 49.000, 13. yıl 58.000, 14. yıl 70.000, 15. yıl 84.000, 16. yıl 101.000, 17. yıl 122.000, 18. yıl 146.000, 19. yıl 175.000 ve ev benim olacak yılına geldiğiniz sırada alacağınız asgari ücret 210.856 lira.
Evet.
20. yılda ne kadar taksit ödüyorduk? 610 bin lira.
Ya tabii Özgür bak bir de şöyle de bir şey olabilir. İşte hani ekstra arttırım geldi, 5500 liraya çıktı. İşte yılbaşından sonra 7500 lira da diyorlar asgari ücreti. Yani hani öyle bir arttırım bile yapsalar, hani bizim hesabımızdan hani biraz daha yüksek bile olsa baktığımız zaman yine galiba ödenecek taksitle asgari ücretlinin maaşı birbirine eşit olamayacak.
Evet, 20. yılda geldi sırada asgari ücret ödenecek olan kiranın üçte birine denk geliyor. Tam tersi oluyor. Üçte biri kadar taksit ödeyeceksiniz diye yola çıktığımız yolda tam tersine dönüyor.
Evet, tam tersi. Söylenilenin tam tersi.
O senin söylediğin şeyde de şöyle bir değişiklik de aynı şekilde paralelinde gelebilecek. Biz 20 yıl boyunca hem memura yapılacak zamı hem de asgari ücret yapılacak zamı sabit tuttuk. Velev ki asgari ücreti işte vatandaş çok eziliyor vesaire dediler.
Evet.
Bu sene 10 bin lira yaptılar. 12 bin lira yaptılar. Aynı durum memur için de geçerli olacak durumlar yaratacak.
Tabii o ölçüde evet, memur maaşları.
Biz sabit %15 dedik. 2 sene %15'i sabit yapabilirler 6 ayda bir. 3. yılda derler ki %20, %20, %40 zam yapacağız. Bu sefer o denge daha erken yıllarda bozulmaya başlıyor.
Evet.
Asgari ücretinin paniği başlayacak bu sefer. Yani benim TOKİ taksidimin parasını nereden bulacağım diye.
Evet.
Simit mi sat diyecekler o sırada. Ev sahibi yapıyoruz biz seni, ağlama. Git ekstra çalış.
Ama dediler ekstra, yani bunu öncesinde söylediler. O güne söylenecek bir şey kalmadı ki zaten.
Artık o sırada neyi söyleyecekler onu çok merak ediyorum.
Yani.
Çünkü fahiş bir artış, fark yaratıyor aradaki fark.
Evet. Yalnız bir de şöyle de bir açıklama vardı.
Yani 610 liralar şimdi uçuk uçuk oldu.
Türk İnşa'nın başkanından bir açıklama vardı. Kamuya iş yapan firmalar batmaya devam ediyor. Bunlar batmaya devam ederken TOKİ'nin yeni konut projelerinin başarıya ulaşamayacağını söylüyor. Yani ulaşabileceğini düşünmüyorum diyor. Bir de böyle de bir açıklama var.
Evet.
Firmalar batarken TOKİ başarılı olamaz da deniliyor.
Evet, çünkü bu ihale
Bilemedik, biz yine çıkamadık işin içinden sevgili izleyiciler. İşte oturduk, hesap makinesi elimizde, oturduk dersimizde de çalıştık ama yine işin içinden çıkamadık.
yani izleyicilerimiz de kendi hesabını yapıp yorumları yazabilirler.
Bakalım.
Hani olası ihtimalleri Bir de onların da görüşünü almak isteriz.
Hı hı.
Düşünceleri nedir? Başvurup da onaylananlar, kurayı bekleyenler, acaba kura çıktıktan sonra bu matematik tutarsa ne yaparım sorusuna nasıl yanıt verirler? Çok merak ediyorum. Hatta şunu da merak ediyorum. Yetkililerden o üçte birlik kısmını nasıl sabitleyecekler ya da öyle bir sabitleme yapacaklar mı? Yoksa peyderpey adım adım her gün yeni bir açıklamayla biz bunu da öyle düşünmemiştik dedirtecek bir sonuç mu çıkacak vatandaş için? Onu merak ediyorum.
Evet, onu da göreceğiz. Evet, daha çok su kaldıracak gibi görünüyor. Çünkü her gün yeni bir detay ortaya çıkıyor. Yeni detaylar çıktıkça da biz elimizden geldiğince sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz o zaman. İyi hafta sonları diliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi hafta sonları.